Başkanım önce Arsuz'ta böyle bir çadır kent ve konteyner kurduğunuz için teşekkür ederiz. Bugün sabahleyin Bodrum'da yıkım gerçekleştirildi kaçak inşaatlarla ilgili.
Evet.
Bina sahiplerinin belediye bastığı söyleniyor. Bununla ilgili sizden bir yorum alabilir miyim?
Evet, yani belediyeyi basmak demeyelim ona da tabii gelip tepki göstermişler. Ancak tepkileri normal değil, doğal değil. Çünkü plansız bir alanda, tamamen imarsız bir alanda, doğal karakteri korunacak bir alanda, mevcut bitki örtüsünü, doğal yapıyı bozarak izinsiz, tamamen izinsiz kaçak bir inşaat yapmak için başlamışlar. Ama sonrasında tespitler yapıldı, mühürlenmişti orası. Sonrasında biz mühürlememize rağmen yine belediyeyi dikkate almadılar, kale almadılar ve devam ettiler. Bir daha mühürledik. Sonrasında yıkım kararları ve para cezaları, suç duyuruları tabii yapıldı. Tabii dinlemedikleri için biz de hemen yıkım yapılması ve artık bu kaçağın durdurulması noktasında harekete geçtik. Bunun üzerine gelmişler, niye bizim binamızı yıkıyorsunuz diye tepki göstermişler. Orada görevli arkadaşlarımıza da bazı saldırı girişimi de var. Onu da ben bizzat görüntülerde tespit ettim. Belediye olarak suç duyurusunda bulunacağız zaten. Aynı zamanda saldırıya uğrayan arkadaşlarım da tabii ki suç duyurusunda bulunacak. Burada hem kaçak yapı yap hem gelip belediyeye saldır. Yani bunun bir açıklaması yok. Arkadaşlarıma sağduyuya davet ediyorum ben vatandaşlarımızı. Kaçak yapı sonuçta suçtur ve hem suçlu hem güçlü pozisyonuna çıkamazlar. Böyle bir şey olamaz. O yüzden bundan sonra mücadelemiz de yine güçlenerek, hızlanarak sürecek. Burada zaten niye bulunduğumuzu herkes de biliyor. Burada bulunma sebebimiz çok büyük bir deprem ve birçok vatandaşımızın hayatını kaybetmesiyle sonuçlanan bir afet. Bu afetin nedenlerine indiğiniz zaman hep beraber gördük zaten. Aslına bakarsanız usulüne uygun olmayan yapılaşma, kaçak yapılaşma, doğru belki beton kullanılmaması, doğru demir kullanılmaması, projesiz çalışmalar. Zaten bunlar, onlar aslında kaçak yapı değil, kendi tabutlarını, kendi mezarlarını inşa ediyorlar. Onun farkında değiller. Biz aslında onların hayatını kurtarıyoruz. Böyle bakmak lazım.